Evet arkadaşlar, sizinle bugün Shadow Fight oynayacağız. Kardeş Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Yeni bir seri olacak. Shadow Fight 2 herkes bilir. Ninja oyunu gibi bir şey. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, ben biraz ilerledim. Bir bölüm, bir iki bölüm yaptım. O da oyun gidiş açısından. Arkadaşlar, hileli bu oyun. Hileli indirdim. Ne hileli? Arkadaşlar, çünkü bu oyunda kasılmak çok zor. Gördüğünüz gibi şimdi oyuna girdik. Şu neymiş, bir tıklayalım. Arkadaşlar, oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bu bir dövüş oyunu, gördüğünüz gibi böyle. Bayağı güncelleme, böyle dövüştü dövüştü falan geliyor. Parayı gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, biz şimdi göreve gidelim. Arkadaşlar, her daha yeni başlayacağımız için gördüğünüz gibi daha izilerdeyiz. Her bölümde daha iyi olacağız. Aha. Demir. Demir farmı yapalım hadi. Arkadaşlar, daha çok video istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Aha, bir tekme. Şuyuz şu adam olan. Tekme atıyor. Oo, yeni combo. Hemen yenelim şu adamı. Round 2. Arkadaşlar, her video 7 dakika 7 dakika olmak üzere. Yani her bölüm gelişip gelişip çünkü yüklemesi uzun sürüyor. 15 gün tatil gelince de videoları coştururuz. Emir Kan olsa ben Abdullah. Bu adamın da götü kalkmış ya. Aha, mesaj geldi. Lan. Hemen alalım. Arkadaşlar, hile nasıl bir hile? Oyunun biraz sesini kısalım. Şöyle. Ya arkadaşlar, hani para hilesi. Oyunda bir hile olmuyor. Size hemen bir göstereyim. Arkadaşlar, bir tanıtma videosu. Gördüğünüz gibi hani bölümün hiçbiri yok. Sadece para gördüğünüz gibi. Onu nasıl bir hiledir? Android oyun kulübe giriyorsunuz ve buradan Android kulüp yazınca çıkıyor. Oradan Shadow Fight bir sürü oyun olabilir. Arkadaşlar, şunlara tıklıyorsunuz. Bakın, param geliyor böyle. Hemen size bonus şeylerden bir bakalım. Bakın, gördüğünüz gibi.
Paralar coşuyor. Hemen şu para da alalım. Şimdilik böyle bir devam edelim. Daha yeni şeyler gelmemiş. Şimdi şu adamı bir dövmeye çalışalım bir iki. Alırız ya. Bence alırız. Sizce? Alırız alırız. Bakalım. İşte ben de bu oyunu oynadım, oynayıp sildim. Sonra şimdi indirelim video çekmek için kardeş oyuncu kanalına. Hemen şöyle. Oha, ilk tekme bizden geldi. Adam çok iyi oynuyor. Zorluk gitti. Ama bizim hamle yaptım. Alırız ya. Hadi hadi. Hadi. Ah be. Hadi alırız. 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 Yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Ah be hadi. Alacağız. Aldık mı? Lan ya abi ya. Headshot'ı verdi kafamıza bildiğin. Arkadaşlar sadece bundan sonra videoyu kapatırız. O sadece bir ön aşama gibi bir şey oldu. Biz şu adamı bir yensek çok iyi olacak. Hadi biz mi aldık? Evet. Sanırım bu adamı yenersek öyle gözüküyor, yeneceğiz gibi. Arkadaşlar biz o kadar da pro değilim ben. Ona çok oynamak gerekir. Oh, alacağız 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 alacağız. Alacağız ve boom, headshot. Hadi bakalım. Yeni şeyler. Ama arkadaşlar oyunu bitirene kadar oynamayacağım. Sadece oynamak için oynayacağım. Şu adamı yenelim yeter. Yani o şu en son adama kadar bir gelelim. Sonra çok beğeni gelirse bu seriye devam edeceğiz. Hadi hadi ya abi, adamda bir savunma var öyle, git babam git. Var mı öyle şey ya?
Ya of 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 of. Vallahi sinir kaptım he. Verdiği paraya bak ya. Of. Tut, tut, tut. İlk bölümde yenilme. Ok. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ha yeni şeyler gelmiş iki tane. Onlar neymiş bakalım. Elmas olacak sanırım. Aynen. Gelelim. Evet. Silahlara geçelim. Arkadaşlar böyle silahlar alabiliyorsak lütfen bir gösterirseniz çok sevinirim. Hemen. Ya arkadaşlar şunlardan birini almak istiyorum. Hani mesela şunu. Şunlardan mesela hani bir tanesini alsak böyle. Çok güzel olmaz mı? Mesela hadi bari şu açık olsa hani bir şey deme, bir şey olmaz herhalde. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça